Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Resident Evil 2 Remake oynayacağız. Bu arada nerede kalmıştık söyleyeyim. Bir Nathan Cross bizi kurtardı. Örneğin Need for Speed'deki o çavuş. Yanlışlıkla ateş edecektim. Neyse, bu arada kasanın şifresini hatırladım biraz. Sağ 6, sol 2, sağ 11 miydi? Herhalde. Sağ 6, bir dakika. Crocs bütün kasa şifrelerini çözmedi ama ben çözeceğim. Bir dakika ya. Dur. Bir dakika, yanlışlıkla. Tamam.
Bir.
Ne bu ne?
Bakalım.
<laughs> Evet, birleştir birleştir. Bu ne ya? Neyse.
Öte.
Lan sakın hadi. Adresini görmedin ha. Bak ayıp olur. Ben yanlışlıkla ne yaptım ya? Neyse. Uçtu mahpustan. Hayır, hayır. Ya neydi bu Need for Speed Underground'imiz iyi ya? Tabanca nasıl yok ya, mermi harcamak istemiyorum ya. Ben ateş edecektim, vazgeçtim. Mermimiz çok az ya. Toplam 27. Nitromuz ya ne nitrosu ya? Tap mermi yerine nitro demek. Ya. Ay yalayıcı gelmesin değil mi? Ya bak atmosfer nasıl değişiyor. Aa, bak. Bak ya, gerçekçilik sıfır. Neyse. Bak bu adam yok ya, ben ona bakmak istemiyorum ya. Kurtarma ekibinden bir ya nereye gidiyoruz? RPD'ye iniş. Ya bak Need for Speed Most Wanted'daki RPD.
Telsiz gitti ama geç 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 sahne. Ama merak ediyorsanız geri geri geri. Merak ediyorsunuz, ben bakmıyorum. Merak ediyorsunuz, bak bakmıyorum. Hey. İnşallah hey. Ben bakmak istemiyorum, hayır hayır. Aa bak, yağlayıcı geldi. Resident Evil. Oh, bak bak. Ceset de inecek. Bak. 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 Ya sesimi kısamıyorum ya. İlla ki korkayım mı? Beni korkutmaya çalışıyorlar. Be hayır hayır. Bak o zombi önüme atlarsa var ya. Korkudan altıma sıçarım. Neyse. Bak inerse var. İn lan. Tuh. Ateş ettim olmadın. Neyse ya, ceset üzerime düşsün. Tamam mı? Sinirimi bozmasın ya. Bak o çok açık. Kullan. Geri dön. Evet tü. Ha bu tü. Ben tofaşım. Ya sen geçemeyeceksin ha. Hadi hadi bay bay. Geçemeyeceksin. Geçemeyeceksin. Çıkış yazıyor. Ama kapandı. Aa bak bak canlanmasın. Aa bak bak bak. Aa, olmuyor mu ya? İlla ki canlandıracak mı ya? Canlanıp bizi korkutmak mı zorunda illa ki? Ah be ya. Sinirimi bozma ya. Ya sabır ya sabır. Bak şuraya temizleyin yazıyor ama kan var kan var. Ama bok olsaydı ya. Lan geri mi döndük ya? Harbi geri döndük. Mallığıma bak. Mallığıma bak. Nereye gidiyorduk? Şuradan gidiyorduk. Bak ya oyun kafamı bozuyor. Beynimi yakıyor. Geçeceğini mi zannediyorsun piç? Bak. Full adam. Şurayı aç. Welcome'layan yazısını görürsek var ya altıma sıçarım ha. Ama kutluyorlar bizi.
Aa bak, harita çok önemli. Neyse şöyle. Yok. Aa. Hayır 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 hayır. İn in in. Sarı işaretler arasında detay ya. Evet. Zincir yiyen yok ki. Bu arada Welcome Leon yazısını görürsem altıma sıçarım. Gerçekten korkuyor. Neyse birleştir, mermimiz oldu. Hele şükür be. Ben mermimi harcamak istemiyorum da. Neyse destekli zorluk oynuyorum. Baba baba. Şişmene ateş. Aa bak buga girdi. Aa bak bu buga girdi ya. Lan. Oyun çakacak. Buga girdi bu zombi. Hey! Lan sen. Tamam tamam. Artık buga girme. Tamam. Ha yemek istiyor. Yemek yemeyi istiyor. Lan niye yemiyoruz ya? Bir TL koy. Canlanırsan seni ateş ederim. Neyse. Olmuyor bu ya, olmuyor. Olmuyor ya. Aa, işimiz bitti. Welcome Leon. Bak ya sen canlanma.
Son of a bitch.
Elim titriyor ya. Korkudan öleceğim. Neyse barutlarımı toplayayım da bu barutu ipuçlarına bakayım da gitsin ya gitsin. Ah! Yine unuttum. Bir dakika ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bak yine bilemedim ya. Neydi bu şifre ya? Ya sabır ya sabır. Yine o sinirden onu korkudan unutuyorum ya. Sinirden unutuyorum ha. Bak welcome Leon. Beni korkutmayın ha. Bu arada Leon herhalde bu genç adamın doğum günü olabilir. Öyle düşünüyorum. Man. Aa, neydi ya? BC mi? Ne? Mak.
Map. A. Maf. Mae. Mat. Bunu maç. Bir dakika bu. MDC. MDB. MDC. Neydi bu şifre ya? Korkudan unutuyorum ya. Bu şey, bu M'di kesin ya. MCD. MCD miydi? Az. Aa. Neyse ya. İnşallah bunu hatırlıyordum ben. Yine bunu hatırlamıyorum. Ay! Asker. Neyse ya. Bir atlayalım 102. Aa. 2 yok ya. Bir dakika 113 olur. Aa, bu da yok. Ne bok olur? Ne bok var ya? Aa, 6 var mı? Aa. Tamam. 6. Enter. Tamamdır, açtık. Şu neydi? 109. Aa, tamam. 109. Galiba çok fazla Need for Speed oynadığım için çok unutuyorum ya. Ah. Bu 103. Ah, 2. Ya dirilme artık ya. Tam sen erkek sen gel. Kapıyı açsın da gelsin mi ben ona sıkarım. 203. Ya şansına sokayım ya. Bu ne? Aa, geçmiyor mu? Ölmüyor bu ya. Herif ölmüyor. Kaç kere dirileceksin ha? De öldürme mi? <clears throat> Bari sıkışıp ölmeyelim. Oha, bu da kapalı. Neyse aç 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 aç. Aç, mermi al. Şunu aç. Şunu al. Film şeridi ne?
Bu kapalı. Tamam, bir toplarız ya. Bir toplarız. Burada pompalı tüfek kartla açılıyor değil mi ya? Bak. Kartla açılır. Bir de mermi veriyor. İnşallah bir mermi toplarız da. Lan sen niye diriliyorsun ya? Kaç kere dirildin oç? Aa bak. Bak dirilir gibi yapıyor. Bir de dirilmesin, ateş edeyim de dirilmesin. Sürekli diriliyor. Aa bak kapalı, şansımıza sokayım. Aa. Aa. Ya keşke bu bende şey olsaydı ya. Aa. Tuh. Hele geldin de size ateş edeyim. Birleştir. Üçü de güzel. Bir de Resident Evil 4'te bu kutu olsaydı kırardım. Ya envanter dolu ya. Ben de bir tane barut var. Neyse ya. Kayıt odası mı? Oh be, Allah'tan kayıt odası. Depola. Yoksa zombi camımızı kırmasın. Çabuk çabuk. Çabuk. Durma durma. Oh be, rahat gel, rahatlayalım. Sağlam olmuştur. Kırmana gerek yok artık. Ya bana ya, bana. Kaydet ya, kaydet, kaydet. Ölmeyelim. Ben Need for Speed oynasaydım zoru alırdım. Ben Underground oynarken sürekli zor modda oynuyorum ama Resident Evil hayatta kalmayı çok da bilmiyorum ya. Ölmekten nefret ederim ya. Bu yüzden destekli aldım. Doğru. Birleştir. Aa, bir dakika ya. Ben kırmızı şifalı otu buldum. Birleştiremiyorum. İlginç ya. Neyse depola. Şunu da depola. Bir kere bile ısırılmadık. Yaralanmadık. Bir dakika ya. Film şeridini alayım. Odada karanlık olsun.
Hatıra fotoğrafı. Aa, tamam. Tamam alırız alırız. Tamam. Aç. Aa açılabiliyor. O güzel. Nice. İyi ki boşlar değiller. Barudumu alayım. Bir şey yapacağım. Birleştir. Şunu da birleştir. Tamamdır. Çok fazla mermimiz oldu be. Nice. Nice abi, nice. Evet. Devam edelim ya. Aa bak dirilme. Aa iki vurdum. Oh dirilecekti, ısıracaktı. İki kafası kapattı diye. Neyse mermi alayım. Birleştir. Aa! Lan zombi varmış. Lan doç yapacaktım ya. Neyse mermi var mı abi? Yok. Yokmuş. Şifreyi hemen çözesim geliyor. Aa bak bu DCM değil mi? Tuh. Ya yine bilemedim ya. Kap mıydı? Oo hele şükür be. Palet tüfeğim yok. Niye bunu verdiniz? Ha! Ya ben ne biçim korktum. Aa az kaldı. Yok ya bu dirilmez ya. Bana yok ki. Taşınabilir kasa. Çözeriz. Bana ya bana bana. Ya bana. Ya yine mi fişek ya? Yine pompalı tüp fişek. Nasıl ya ben buraya girmeyeyim de. O fışkıran su çok serttir. Aa! Adam ne biçim korkuttu piç. Bıçağımı geri aldım. Tuh! Hasar yerim. Hasar yemiş. Ulan ya. Bıçağımız hasar yemiş ya. Zombiler beni sinir ediyor. Bir de hızlı kaçınma yok ki. Al işte ya. Envanterimiz doluyor.
Neyi bırakam, neyi bırakmayayım. Neyse ya, aşağı inip de. Ya bir ısırırsam, şey bir ısırılırsam. He! Ay. Yedim seni, yedim. Yani yok ya, gerek yok sıkmaya. Of. Ya fişeğe gerek yok ya. Yer kaplıyor. Neyse bunu da depola da. İki. Aa zombi. Bak hala ne yapıyor. Yok göremezsin ya. İşte mahpustanlarına ben çakıldım. Neyse ver ver ver. İlacımı ver. He girdik ya, girdik. Çık çık çık. Bu arada bir kere bile hasar almadık he. Ama bıçağımız hasar aldı. O mermi güzel. Neyse. O çap mıydı? Ne diyeceğim? He tamam tamam diyeceğim. Baya kafam karıştı da. Mak nedir? Ya bana bir şey alakasız bir şey veriyor. Anahtar. Yine bu envanterim doldu ya. Bu mermi yüzünden ya. Yine tekrar aşağı inip saklayacağım mı ya? Yine mak mermisi veriyor. Ya keşke tüccar olsaydı bu mermilerini satardım. O derece yani. Sen kırma ya. Aç lan kapıyı. Tamam. Ben burada depolayayım. Şurada depolayayım da. Ha bu arada geri çıkar da ben bir şey yapacağım. Bir dakika. Bir dakika. Lan bir dakika. Birleştir. Aa, olmuyor mu? Ya yine mallık bir şey yaptım. Bak orada bir şey inceleyeyim. Ne biçim şifre ya? Aa, hepsi yanlış. Ya hepsi yanlış. Aa. Ne biçim sinir bozucu.
Sürekli yanlış yap, yanlış yap. Aa. Hı. Bu. Bu. Aa, tamam tamam. Şundan bu ya. Aa, bu da doğru. Tamam. Bundan bu ya. Aa, bu da doğru. Tuh. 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 Adama. Hangisi doğru? Aa, tamam tamam. Tamam, yedek parçayı aldık be. Sonunda ya şükür ya, ya şükür. Neyse ya. Devam ki. Peki. Ay! Üf, sürekli ödüm patlıyor. Yine gebermek istemiyorum bu Mr. X'ten. Yani bir Sultan Kösen var ya, o boyundaki adam. Yani babam kemerle gezdiğinden bile aynı korku. Ama babamın kemerle gelmesi ya da annemin terlikle gelmesi daha korkunç. Ananı sikeyim. Ya da hiç olmasın mı? Yani o Lakers miydi? Neydi? Türkçe halini söylüyorum neyse. Envanterim tekrar doldu ya, şuna bak. Envanterim doldu ayı. Oo, kapas işte bu. Bana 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 bana. Bu şeyden bana. C4. Bence lazım değil de. Neyse trafo arayalım, ne var ne yok. O mermi güzel. Birleştir. Ya C4 bana ne? Üf, kan var ya kan. He! Ne? Aa, bir şey. Yok ya. Aa. Aa. Ne ya?
Aa, tekrar. Ya bu heykel beni rahatsız ediyor. Neyse, burada işimiz yok. Ya da var mıydı ya? Bir şey var mı? Yokmuş. Neyse, baz baz baz. Ya keşke ben araba olsaydım da. Need for Speed'çiyim. Ben hızlı geçerim her yeri ya. Me. Neyse, ben bir klavyeyi alayım da. Giremezsin. Tahtayı kıramazsın. Neyse. Bu anahtarla ne yapacağız? Neyse. Gereksiz yer kaplayan koy. Şu baruta kay. Şunu ver. Klavyeyi şeye koyacağım. Ama şeye benziyor. Japonca. Çan çin çon. <laughs> Güzel laflı, güzel laf. Neyse ya bu. Yok yok yok, orası değil, orası değil. Tamamdır, şurası. 2 2. Tam 2'ye koyacağız. Tamamdır. 1. Ya bir dakika ya. Tamam. Tamamdır. O sinir bozucu bulmaca istemiyor. Güzel barut. Bir mermi yapacağım. Bu ne? O 2 iyi 2 2 yaptım. 2 8. 2 0 8. Tamam, ver. Pompalı tüfeğe mermisine gerek yok ki ya. Ama uzun vadede işe yarar ya. Pompalı bulursam. Fazla mermi olur. Neyse, ben nereden geliyordum be? Tuh. Aa. Aa. Hı. Ben Ada Wong'u görürsem var ya, ona ateş edeceğim. Ben kötü paralı askeri görmek istemiyorum.
Neyse ben bir barut alayım. Birleştir. Aa, dakika, birleştiremiyorum. Aa. En fazla 60 mermi oluyor. Yani yer kap 60 mermi aşarsa yer kaplıyor. Ne şanssızlık. Neyse ya. Ben bir depolayayım da. Fazla mermi olmuş bak. 72 mermi. Sanırım bu kadar mı? Ben bunu lazım da. Neyse. Ay bu video önceki videoda hiç yaralanmadım. Şimdi burada da hiç yaralanmadım. Vallahi bilmiyorum ya. Yaralanmamak şaşırtıcı. Zombi beni ama bir kere zombi beni tuttu. Ama ben bıçakladım. Ama bıçağım hasar almış be. Ah. Neyse. Kalplerim kırıldı. Saro. Ne? İlginç. Neyse evet arkadaşlar, bugün videoyu bitirelim de. Bence uzun olmuştur ya. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Bay bay. OBS nerede? OBS, OBS. Tamam.